Fransa'yı kana bulayan Charlie Hebdo saldırısında e, saldırısı ile ilgili yeni görüntüler var. Görüntülerde saldırıyı gerçekleştiren Kouachi kardeşlerin olay yerinden kaçışı kameraya yansıyor. Saldırganlar slogan atıp polise ateş açarak olay yerinden kaçıyor. Fransız polisi o silahların yurt dışından geldiğini açıkladı.
Fransa'yı kana bulayan Charlie Hebdo saldırısı. Saldırıyı gerçekleştiren Kouachi kardeşlerin saldırı sonrası olay yerinden kaçışına dair yeni görüntüler ortaya çıktı. Görüntülerde Kouachi kardeşler Charlie Hebdo dergisinden çıktıktan sonra otomobile binmeye hazırlanıyor. Teröristlerin soğukkanlı tavırları dikkat çekiyor. İçlerinden biri Hazreti Muhammed'in intikamını aldık, Charlie Hebdo'yu öldürdük sloganı atıyor. Otomobile binmeden önce silah değişimi yapılıyor. Saldırganların elindeki roket atar dikkat çekici. Teröristler araca bindikten kısa süre sonra bir polis aracıyla karşılaşıyor. Araçtan inen Kouachi kardeşler yine sakin bir şekilde polise ateş etmeye başlıyor. Polis aracı teröristlerin mermi yağmurundan geri geri giderek kurtulmaya çalışıyor. Öyle ki sokağın başındaki araca çarpıyor. Teröristler kısa bir süre bekledikten sonra otomobili yine polis aracına doğru sürüyor. Araca yaklaşınca pencereden ateş ediyor, ardından da gözden kayboluyor.